Ya bir şey diyeceğim de. Ama canım çok sıkılıyor ya. Bağırıyordum konu. Allah, ne oluyor ya? Oh, hocam ne yapayım dedim. Şimdi bir dakika. Şimdi bak gel ablacığım, sana bir şeyler mi göstersek? Dur ben bir anneme bakayım. Sonrasında seninle ilgileneceğim. <clears throat> Anne. Efendim kızım. Bir ekmek yarışma onu alamıyorum. Peki. <laughs> Çok gülesim geldi ya. Kızım. Efendim anne. Bir şey diyeceğim de niye demek ki. Şimdi abi gerçekten Allah ne oluyor ama şimdi ben yemek yapıyorum. Okey mi? Okey. Hadi bay bay. Şunu da açalım. Ay, Allah ne oluyor lan?
25.
Kardeşimle ilgilenecektim. Söz verdim ya. Oğlum niye ben böyle koyuyorum? Ekran parçalanması bro. Ben sana ilgilenin bakalım. Senin sütün nerede? Hemen şuradaydı. Evet gel bakalım. Ablasının önceliği. Gel bakalım iç. Aferin sana. Sen çok akıllısın. <laughs> Balıkları yaptık mı? Gel bak ben sana kitap okuyayım sana göre. Yok bu biraz korkunç. Şu bilgisayar tamam. Bak şimdi burada diyor ki bir tane oğlan varmış. Bu oğlan çok yakışıklıymış. Sonrasında canı sıkılmış. Sonrasında da ne olmuş? Sonrasında da bir kız bulma tercihi etmiş.
Arkadaşlar özür dilerim, bir sorun oldu. Devam edelim.
Yo.
Kitap bu kadar. Zaten ağzım da yoruldu. Anladın mı? Anne.
Hani hapşırıyor ya, terli misin de?
Neyse. Neyse. Kurabiye. Dur, kırıntı dökmeyeyim. Lan ne oluyor? Neyse, yiyeyim bari. Anne benim karnım acıktı. Neyse arkadaşlar, çok özür dilerim. Evet, devam edelim. Anne, şey var mı?
Annem
Anne benim canım sıkılıyor. Ne yapayım? Ne bileyim. Bir şeyler yap işte kızım. Haberlere bak, meyveye bir şeyler yap. Tamam. Tamam, tamam hanımefendi. Çikolata yiyeceğim. Çikolata zararlı, yeme. Of ya. Ne dedim ben sana, yeme. Peki. Konuşmuyor.
Zeynep şu an sizin için video çekiyor. Saat 2.
Şimdi benim ya bir şey diyeceğim. Ben bu bak canım kardeşim. Ben şimdi bir video çekeceğim.
Oo, dünya rekorunu kırdım.
Tamam mı? Sakın sessiz ol. Gelme. Gel yanıma. Git. Git sen. Anne bu gelmesin. Ama kızım. Arkadaşlar bu kadar şarjım az. O zaman bay bay. Bana destek olmak için kanala abone olmayı, like atmayı, bildirimler tuşuna basmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bye. Bye bye.